Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir dört videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar o kadar şanslıyım ki bu anahtarı buldum.
Evet arkadaşlar.
Bakın bu anahtarı normal bulmak aşırı zor. Ve arkadaşlar ellinci bölüme geçtik, şu kapıdan da görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Bir dört çocuğu bitirmesini atmıştım. Onu bitirememiştik ama şimdiki amacımız, yani şimdiki amacımız başka bir şey.
Evet arkadaşlar.
Şimdiki amacımız arkadaşlar Drooms'a nasıl gidilir?
Arkadaşlar
Drooms'a öncelikle ilerliyorsunuz böyle elliyi geçtikten sonra.
bir söz alabilir miyim ayrıca? Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar benim açıklamamda arkadaşlar bugün çok iyi bir video ile karşınızdayız arkadaşlar.
Hışırı bulduk arkadaşlar.
Drooms'a nasıl gidilir ve
Evet. Çok iyi bir video olacak. Arkadaşlar bugün yeni bir video daha gelecek. Bu, bu yine Doors'la ilgili Drooms'u bitirmeye çalışacağız.
e, arkadaşlar Drooms'a nasıl gidilir ve Drooms'la ilgili şeylerin ay Drooms'u işte ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Ana
Bura haç aldım.
bana versene.
Bura çakma alsam olur mu? Bura para versene, çakma alsam olur.
Tamam. Tamam bro, haçı bana ver.
Al bura.
Al bro sen para.
Al. Uy. Bura aldım. E, arkadaşlar şimdi ya, madeneler bir tane anahtar, iki tane maymuncuk var.
Işıklar. Işıklar. Bro ışıklar.
Işıklar.
Gir.
Arkadaşlar bura bilmiyorsanız. Arkadaşlar şurada da göz vardı. Bakınca canınızı götürüyor.
Arkadaşlar şimdi Drooms'un mekanına
Hatta arkadaşlar yine var. Şurada bakın.
arkadaşlar şimdi size hemen Drooms'u göstereceğiz.
Gördüyseniz. Evet arkadaşlar. Ne olsa ne, nasıl gidilir? Arkadaşlar Drooms'a öyle normal elini kolunu sallayarak giremiyorsun.
Evet arkadaşlar. Ayrıca e, bro paralar artık ihtiyacımız yok diye bro direkt geçme. Bro çünkü arkadaşlar araştır e, aradım taradım e, ve şu bilgiye uğraştım. Arkadaşlar Drooms'ta e, şey bir tane mar- market olabiliyormuş. O markete de e, error'dan koruyan şey e, özel zırhlar falan işte sonra özel arkadaşlar çok uzun süre süren
Ben bunu. Arkadaşlar az önce örümcek bir jumpscare attı bizimki.
arkadaşlar çok çok
Ama hiç sevmiyorum onu. Hiç çok gıcık edici ya. Bir an jumpscare atıyor, altıma sıçıyorum.
e, çok uzun süren e, bir hız şeyi veriyor. Bir de onu dört kere kullanabiliyoruz. Arkadaşlar o tarz şeyler çıkabiliyor. Yani para biriktirelim bence.
Anahtarı bulamadım bu hala.
Ne? Yok.
Palya anahtarı buldum.
Şey e, Bu arada ben
Arkadaşlar bekleyin, sesi fulleyip deneyeceğiz.
ben vallahi şey yapacağım, neydi? Arkadaşlar Droms burada.
Bura burası burası.
Tamam. Vallahi arkadaşlar Droms şura.
Arkadaşlar. Bakın burada neresi?
Arkadaşlar ben size
Şimdi Drooms'a gitmek için buraya giriyorsunuz ve arkadaşlar. Bura beklesene, buraya geriye gelsene. Burası Droms şimdi.
e, oğlum bir
Buraya girmek için arkadaşlar iki tane maymuncuk bir anahtar gerekiyor.
tam e, şey neydi?
Size gösterdiğim gibi.
Bir arka arkadaşlar şimdi ben de alt kata gir geldim.
Evet arkadaşlar. Burası alt kat.
Şöyle yakalım.
Buradan arkadaşlar alt katta şimdi arkadaşlar. Aslında oraya girmek için buradaki şalteri indirmeniz lazım.
Evet arkadaşlar. Biz de şalteri indirmeye çalışıyoruz.
Lan kurt demiş. Oğlum burada bile kitaplık var.
Oha. Oğlum burada kitaplık mı?
Kitaplık sesi geldi.
Harbi. Lan buradan da mı gizli bölme çıkıyor? Burada bir şey yok.
Arkadaşlar bakın. Şalter kesin burada.
Oğlum her yerden bir bölme çıkıyor.
Alkolü bulduk arkadaşlar.
Vallahi burada da yok.
Buradan sesler geliyor. Buradan Drooms'un e, sesleri geliyor buraya.
Neredesin? Oğlum bu Droms.
Arkadaşlar böyle giderse Dryad gelecek. Oyunun en nadir karakterlerinden biri. O gelmese çünkü arkadaşlar çok zor.
Evet arkadaşlar ama haçımız var. Haçımızı da şimdi kullanmak istemiyoruz tabii ki.
Evet.
Dryad'da arkadaşlar onu gö görürseniz aslında şu an
Evet. Arkadaşlar parlıyor. Burada olması lazım.
ar
Evet arkadaşlar. Baksana pırlanta gibi parlıyor ya.
arkadaşlar şey neydi? Sizlerle birlikte ileride doğru, doğrusu Droms'u falan bitirirsek gizemleri de arayabiliriz belki.
Evet.
Arkadaşlar öyle bir avantajımız var bu konuda.
Arkadaşlar Error oyunun en güçlü karakteri o bence.
Ney?
Error bro oyunun en güçlü karakteri.
Ben bence değil, e, oyunun en güçlü karakteri.
Evet.
Arkadaşlar şöyle size söylemeyi unuttum.
Bro oyunun en güçlü değil bro. Oyunun en en en, en güçlü karakteri.
Evet arkadaşlar. Bir de neredesin?
Bro kapıyı buldum ben.
Ben bulamadım ya. Şeydeyim şu an ben.
Bro sinyal veriyor.
Oğlum şu an hiç sinyal falan göremem ki. Ben şu an şaltere yakınım.
Oha ya. Buraya ışınlanacak mısın sen acaba?
Yok lan, ışınlanma yok. Ama şu an evet lan oğlum alkol var mı sende?
Ha gel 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 burada.
Canım çok az.
Var burada diye.
Versene. Neredesin?
Al bro. Buradayım. Bak girişteyim.
Oğlum giriş nerede onu görem. He tamam burada şu.
Ha burada bak burada.
Ver.
Şurada alkol. Gel bro.
Hemen çıkalım şuradan. Arkadaşlar Drooms'a gidelim.
Arkadaşlar şimdi Drops'a gideceğimiz için arkadaşlar buraya değil buraya, buraya ilerliyorsunuz ve arkadaşlar burası şu an açılmış olacak.
Evet arkadaşlar.
Bakın. Arkadaşlar siz eğer bu kuru kafa anahtarı bulamazsanız üç yüz lirayı satıcıdan alın. Ve arkadaşlar geldik.
Evet. Haz
Buradan böylece çantayı indirip Drops'a çalıştırdım. Ve arkadaşlar buradan da anahtarı kullanıyorum.
Uy.
E Drops'u var, o zaman videonun sonuna gelelim.
Uy. Şurası.
Görüşürüz.